Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Lider Yayınları Ön Lisans altıncı deneme sınavının çözümlerini yapacağız. İlk soru bir rasyonel sayılarla ilgili bir soru. üç bölü dört artı bir eksi bir bölü bir artı bir bölü iki bölü bir artı bir bölü üç bölü bir bölü dört. İşlem önceliğini bir hatırlayalım. İşlem önceliğinde eğer varsa öncelik her zaman parantezin içinde. Sonrasında gene eğer varsa üs alma işlemini yapıyoruz. Sonra çarpma ya da bölme işlemleri, en son toplama ya da çıkarma işlemleriyle bitiriyoruz. Ancak burada e, toplama var, bölme var. Bölebilmem için, öncelik bölmede bölebilmem için yukarıdaki ifadenin kaç olduğunu, aşağıdaki ifadenin kaç olduğunu bulmak zorundayım. Bu yüzden e, üst tarafla başlıyorum. bir eksi bir bölü bir artı bir bölü iki demiş. Payda da bir artı bir bölü iki var. Yukarıdaki bir eksi bir bölü yazdım. bir artı bir bölü iki de önce iki ile biri çarpacağım. Sonra üzerine biri ekleyeceğim. iki kere bir iki bir daha üç bölü iki bölü. Aynı şeyi payda da yapıyorum. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç. Şimdi burada yukarıda öncelik bölmede olduğu için biri üç bölü ikiye bölmeliyim. Bölme işleminin kuralı birinci ifadeyi aynen al, ikinciyi ters çevir çarp. Tabii ben üç bölü ikiyi ters çevirdiğimde iki yukarı çıkacak. Dolayısıyla burası bir eksi iki yukarı çıktığı için iki kere bir iki bölü üç bölü dört bölü üç olacak. Yukarıda üç kere bir üç, iki çıktı. bir bölü üç bölü dört bölü üç. Her iki kesirin de paydası üç olduğu için böldüğümde üçler gidecek ve yukarıdaki işlemin sonucu bir bölü dört yapacak. Şimdi e, işlemi özetlersek tekrar üç bölü dört artı bu ifadenin sonucunu bir bölü dört buldum bölü bir bölü dört. Öncelik gene bölmede olduğu için üç bölü dördü aynen yazıyorum. Bir ifadeyi kendisine bölersem sonuç bir. E, payda eşitliyorum dört kere bir dört. Üzerine üçe ekliyorum yedi bölü dört. Yani cevap D seçeneği. Sıradaki soruya geçelim. Eşitsizliklerle ilgili bir soru. A ve B gerçel sayılar olmak üzere eksi dört küçük a küçük iki, sıfır küçük eşit b küçük eşit üç olduğuna göre b bölü üç artı a bölü iki ifadesini alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi burada önemli olan A ve B'nin ne tür sayılar olduğu. Önümüzde iki alternatif var. Bize soracağı soruda ya burada tam sayı diyecek ya da gerçel sayı diyecek. Eğer A ve B'nin birer tam sayı olduğunu söyleseydi biz burada A ve B'ye uygun değerleri verip işlemin sonucunu elde edebilirdik. Ama gerçel sayılar dediği için eşitsizlikleri istenen ifadelere göre düzenlemem gerekecek.
Ben de, ben de a bölü iki olduğuna göre a için verilen eşitsizliğin her bir tarafını ikiye bölüyorum. Eksi dördü ikiye böldüm. A'yı ikiye böldüm. ikiyi ikiye böldüm. Eksi dört bölü ikiden eksi iki, küçük a bölü iki, küçük iki bölü iki, bir. Diğer tarafta b bölü üç olduğu için verilen b'li eşitsizliği, b'li aralığı üçe bölüyorum. sıfır bölü üç küçük eşit b bölü üç küçük eşit üç bölü üç. sıfırı üçe böldüm sıfır, b bölü üç, üçü üçe böldüm bir. Şimdi arada artı olduğuna göre bu eşitsizlikleri taraf tarafa toplayabilirim. Yalnız burada da şunu unutmamam lazım. Topladığım eşitsizlikler aynı yönlü olmak zorunda. Aynı yönlü eşitsizliklerin her ikisinde de eşitlik varsa sonuca da eşitlik geçecek. Ama birinde eşitlik var, diğerinde yoksa ya da ikisinde de eşitlik yoksa sonuçta da eşitlik olmayacak. Taraf tarafa toplarsam eksi iki ile sıfırı topladım, eksi iki. Birinde eşitlik var, diğerinde yok, bu yüzden küçük. B bölü üç artı A bölü iki. Birinde eşitlik var, birinde yok. Dolayısıyla küçük. bir, bir daha iki. Şimdi eksi iki küçük. Bizden istenen ifade küçük iki aralığına ulaştım. Demek ki bu aralıktaki tam sayı değerleri eksi bir, sıfır ve bir olmak üzere üç tanedir. Yani cevap Bursa. Sıradaki soru üslü sayılarla ilgili bir soru. A sayısı dokuz üzeri m eksi bire eşit. B sayısı yirmi yedi üzeri bir eksi iki m'ye eşit. B'nin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi birinde dokuz, birinde yirmi yedi var ve malum dokuz da yirmi yedi de üçün kuvvetleri. Dolayısıyla ben A'yı da B'yi de üçün kuvveti türünden ifade edebilirim. dokuz yerine üçün karesi diyorum. M eksi birinci kuvvetini alacağım. Bir sayının birden fazla üssü varsa üsler çarpılır. Tabii çarparken bu ikiyi tek tek dağıtmam lazım. iki ile m'yi çarptım. iki m eksi iki ile biri çarptım. iki. Diğer tarafta yirmi yedi yerine üçün kübü yazıyorum. Üzeri bir eksi iki m. Gene üçü dağıtacağım. üç üzeri üç kere bir üç eksi üç kere iki m altı m. Şimdi burada e, birinde üç üzeri eksi altı m var. Diğerinde üç üzeri iki m var. Ve biliyorum ki eksi altı m eksi iki m'nin eksi üç katı. Madem eksi üç katı, o zaman ben B sayısını oluşturmak için A'nın eksi üçüncü kuvvetini alarak işe başlıyorum. A üzeri eksi üç eşittir. üç üzeri iki m eksi iki idi A sayısı, üzeri eksi üç. Gene üssü dağıtırsam A üzeri eksi üç eşittir. Eksi iki m ile eksi üçü çarptım. Eksi altı m. Eksi iki ile eksi üçü çarptım. Artı altı. Diğer tarafta B sayısı neydi? üç üzeri üç eksi altı m.
Şimdi ben bu iki sayıyı taraf tarafa birbirine bölersem a üzeri eksi üç bölü b, böldüğümde eksi altı m'ler aynı olduğu için birbirini götürecek. üç üzeri altı bölü üç üzeri üç kalacak. Ve bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarıldığı için üç üzeri altıdan üç çıktı. üç kalacak. Ben burada B ile üç üzeri üçün yerini değiştirebilirim. A üzeri eksi üç bölü üç üzeri üç eşittir B olur. Burada da e, B sayısı A üzeri eksi üçü üç üzeri üçü e, üstleri eşit olacak şekilde düzenleyebilirim. Bunu yapmak için e, eksi üç parantezine almam lazım üstleri. Eksi üç parantezine almak için de bu üç üzeri üçü yukarıya üç üzeri eksi üç olarak çıkarmam lazım. Ve en son adım çarpmada üstler aynıysa tabanlar çarpılır kuralından a ile üçü çarpıyorum. üç a üzeri eksi üç. Dolayısıyla b üç a üzeri eksi üçtür. Yani cevap A. Sıradaki soru mutlak değerle ilgili bir soru. Malum mutlak değerde bir ifadenin mutlak değer dışına çıkabilmesi için kuralımız şu. Mutlak değerin içindeki ifade pozitifse bu ifade dışarıya aynen çıkıyor. İçerideki ifade negatifse dışarıya işaret değiştirerek yani eksiyle çarpılarak çıkıyor. Sıfırın mutlak değeri zaten sıfır. Şimdi verilenler nedir? X küçük y küçük sıfır verilmiş. Mutlak x artı mutlak y eksi x eksi mutlak y ifadesi hangisine eşittir diye soruyor. Bakıyorum sıfırdan küçük olduğu için x negatif. Y x'ten daha büyük olduğu için y eksi x pozitif ve y sıfırdan küçük olduğu için negatif. Ve direkt kuralı uyguluyorum. Negatifler dışarıya işaret değiştirerek yani eksiyle çarpılarak çıkar. Pozitifler dışarıya aynen çıkar. Dolayısıyla x negatif olduğu için dışarıya eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi x. Y eksi x pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkartıyorum. Arada artı var. Artı y eksi x. Y negatif olduğu için eksiyle çarpacağım. Y'yi eksiyle çarparsam eksi y ama önünde bir eksi daha olduğu için eksiyle eksinin çarpımı artı y. Ve toparlıyorum. Y ile y'nin toplamı iki y. Eksi x eksi x eder eksi iki x. Yani sonuç iki y eksi iki x'tir. Cevap A seçeneği.
Sıradaki soru bir ekok sorusu. Bu ekok soruları çoğunlukla adayların e, sorun yaşadığı sorulardan bir tanesi. Burada önemli olan kriter şu: A ile B sayılarının aralarında asal olduğunu söylemiş. Aralarında asal sayıların tek bir e, ekokla ilgili tek bir özelliğini burada dikkate alacağım. O da şu: A ile B aralarında asal ise ekokları bu sayıların çarpımına eşittir. Yani A ile B'nin aralarında asal olması durumunda ekok A B A çarpı B'dir. E bu durumda ekok A B üç yüz ise A ile B'nin çarpımı da üç yüze eşit olur. A artı elli bölü B eşit on dört demiş. Payda eşitliyorum. B ile A'yı çarptım. A çarpı B artı elli bölü B eşittir on dört. E, A çarpı B'yi üç yüz bulmuştuk. A çarpı B'ye üç yüz dersem elli eklediğimde üç yüz elli. Hatta içler dışlar yapıyorum on dört B. Öncelikle yedi ile sadeleştiriyorum. Burası elli, burası iki. Ve B'yi bulmak için elliyi ikiye bölüyorum. yirmi beş cevap Edirne. otuz altıda bir çözümleme sorusu var. Bu çözümleme sorularında önemli olan hangi rakamla hangi sayıların çarpıldığı ve sonuca göre bunun hangi değerleri alabileceği. İşlemi kontrol edersem bir çarpma işleminde öncelikle e, ilk sayı ile ikinci sayının birler basamağındaki rakamı çarpıp ilk satıra, sonra onlar basamağındaki sayıyı çarpıp rakamı çarpıp ikinci satıra yazıyorum. Birinci çarpımı ve ikinci çarpımı elde ediyorum. Ve en önemlisi ikinci çarpımı yazarken birinci çarpımın hemen altına değil bir basamak sola kaydırarak yazmak durumundayım. yedi ile A, A, B sayısını çarpmış, üç basamaklı bir sayı elde etmiş ve birler basamağının beş olduğunu görmüş. Dolayısıyla yedi ile B rakamının çarpımının sonu beş ile bitmeli. Bu yüzden yedi ile çarpıldığında sonu beş ile biten rakam beş olduğu için B rakamı beşe eşit. Ayrıca A rakamıyla A A B sayısını çarpmış, gelmiş ikinci çarpım sonucuna gene A A B yazmış. E sonucun tekrar bu sayının aynısı olabilmesi için A rakamının bir olması lazım. Çünkü bir ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım aynı sayıyı elde ediyorum. Bu yüzden A sayısı da bire eşit. Şimdi bu işlemi şöyle bir toparlayalım. A A B, A bir B beş olduğu için yüz on beş. A yedi de on yedi. Tek tek çarpıyorum. yedi kere beş otuz beş, elde üç. yedi kere bir yedi, üç de elde on, elde bir. yedi kere bir yedi, bir de elde sekiz. bir ile yüz on beşi çarptım yüz on beş ve topladım beş, beş, dokuz, bir. Sonuç X, Y, Z, K olduğuna göre burada da X bir, Y dokuz, Z beş, K beş olmalı.
Bana sorduğu A, B, X, Y, Z, K rakamlarının toplamı A ile B'nin toplamından altı gelecek. X, Y, Z, K'nın toplamından on, on da burada yirmi gelecek. Hepsinin toplamı da yirmi altı olacak. Cevap Edirne. Bu aralar ÖSYM'nin çokça üstüne durduğu, özellikle ALES ve D G S sınavlarından alışageldiğimiz bir soru tipi, e, özel sayılar. Tanımını verdiği ve örnek üzerine açıkladığı bir özel sayı ile ilgili sorabileceği bazı sorular ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de Armstrong sayıları. Tüm basamaklarındaki rakamların sayı değerlerinin küpleri toplamı kendisine eşit olan sayılara Armstrong sayıları denir demiş. yüz elli üç. Rakamlar bir, beş ve üç olduğu için birin kübü, beşin kübü ve üçün kübünün toplamına eşit olduğunu göstermiş. Dolayısıyla yüz elli üç bir Armstrong sayısıdır demiş. Tabi burada e, sorduğu soru ne diyor? üç basamaklı üç yedi A ve üç B sıfır sayıları birer Armstrong sayısı olduğuna göre A ve B toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi tanımı uygulayalım. üç yedi A sayısı için, ki ben bu üç yedi A sayısını üç yüz yetmiş artı A diye yazabilirim. Rakamların küpleri toplamına eşit olacak. üçün kübü, yedinin kübü, A'nın kübü. üç yüz yetmiş artı A eşittir. üçün kübü yirmi yedi, yedinin kübü üç yüz kırk üç, A'nın kübü A küp. Dolayısıyla üç yüz yetmiş artı A, yirmi yedi ile üç yüz kırk üçün toplamı gene üç yüz yetmiş, on yedi evet artı A küp. üç yüz yetmiş ile üç yüz yetmişi sadeleştiriyorum. A eşittir A küp. Kübü kendisine eşit olan A sayısı ne olabilir? sıfır olabilir ya da bir olabilir. Dolayısıyla burada üç yedi A için kullanabileceğim A rakamı sıfır ya da bir. Tabi bana toplamın en küçük değerini sorduğuna göre ben A'yı sıfır almak zorundayım. Diğer tarafa geçiyorum. üç B sıfır sayısı gene bir Armstrong sayısıymış. Şimdi ben burada aslında bir önceki sorunun çözümünü kullanacağım. Bir önceki soruda üç yedi A için A sıfır olabiliyor dedik. E, A sıfır olduğunda bu sayı üç yüz yetmiş yapıyor. üç B sıfırın da bir Armstrong sayısı olması için üç B sıfırın üç yüz yetmişe eşit olma durumunu kullanacağım. Dolayısıyla burada B rakamı da yedi yapacak. Bana sorduğu A artı B toplamının en küçük değeriydi. A en az sıfır, B de yedi olabiliyor. Topladığım zaman sonuç yediyi verecek. Cevap Bursa. Sırada gene E, temel kavramlarla ilgili bir faktöriyel sorusu var. Bu arada faktöriyel soruları da bu aralar bayağı meşhur. E, son yıllarda hemen hemen her sınavda mutlaka karşımıza çıkıyor. K çarpı K faktöriyeli artı sekiz faktöriyel eşittir dokuz demiş. Öncelikle şu sekiz faktöriyeli bir karşıya gönderelim. Hani klasik bir tabir, bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta olsun. K çarpı K faktöriyel dokuz faktöriyel eksi sekiz faktöriyel. Eğer iki faktöriyelde toplama ya da çıkarma işlemi yapıyorsam büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyele göre düzenlemem lazım. dokuz faktöriyelin açılımını yaparken dokuzu yazdım. dokuzun bir küçüğü sekiz. E diğer tarafta sekiz faktöriyel olduğu için faktöriyel işaretini koydum ve durdum. Yani dokuz faktöriyel dokuz çarpı sekiz faktöriyel oldu. Eksi sekiz faktöriyel. Ben bunu sekiz faktöriyel parantezine alırsam birincinin katsayısı dokuz. Yazılmayan katsayı bir olduğu için bir. Bu da sekiz faktöriyel çarpı dokuzdan bir çıktı. sekiz. E şimdi bizim k çarpı k faktöriyelimiz sekiz faktöriyel çarpı sekiz ise k faktöriyel sekiz faktöriyel. Dolayısıyla k da sekize eşit olacak. Buradan da k eşittir sekiz diyebileceğim. Cevap C. Sıradaki soru köklü sayılarla ilgili bir soru. Kök içinde sıfır virgül on iki çarpı kök yirmi yedi bölü dördüncü dereceden kök iki yüz kırk üç demiş. Ben burada önce kök içinde sıfır virgül on ikiyi aynen yazacağım. Kök yirmi yedi ifadesinde yirmi yedi direkt kök dışına çıkamadığı için yirmi yediyi parçalayacağım. dokuz çarpı üç diyeceğim. Biliyorum ki dokuz kök dışına üç olarak çıkar. Bu yüzden bu dokuzu dışarıya üç olarak çıkartıp kökün içinde üç kalmasını sağlayacağım. Bölü dördüncü dereceden kök içinde. Şimdi iki yüz kırk üçe geldim. Biliyorum ki iki yüz kırk üç seksen bir ile üçün çarpımı. Neden seksen bir çarpı üç dedim? seksen birde üçün dördüncü kuvveti olduğu için dördüncü dereceden kök dışına gene üç olarak çıkabilecek. Çarpalım. sıfır virgül on iki ile üçü çarptım. sıfır virgül otuz altı çarpı kök üç bölü seksen biri dışarı çıkardım. üç, dördüncü dereceden kök üç. Devam ediyorum. sıfır virgül otuz altı. Ee, bunu ister direkt çıkartın, ister rasyonel hale getirin, öyle çıkartın. Fark eden bir şey olmaz. sıfır virgül otuz altı sıfır virgül altının karesi olduğu için kök dışına sıfır virgül altı olarak çıkacak. Tabii şöyle de düşünebilirsiniz. otuz altı bölü yüz dersiniz buna. otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. yüz de dışarıya on olarak çıkar. altı bölü on olur ki o da sıfır virgül altıya eşittir. Şimdi bir kök dışarıda var. Bir kök de içeride var. İç içe iki kök olması durumunda köklerin derecelerini çarpıyorum. iki ile ikinin çarpımından dördüncü dereceden kök üç bölü üç çarpı dördüncü dereceden kök üç. Burada dördüncü dereceden kök üçler sadeleşir. sıfır altıyı sıfır üçe böl-, sıfır altıyı üçe bölersem sıfır virgül iki olur. E bu da iki bölü on yani bir bölü beştir. Cevap Aydın.
Köklü sayılarla ilgili bir denklem sorusu var. Bu denklemde x'i bulmak için tersten giderek x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. Kökün derecesi üç olduğu için ilk önce eşitliğin her iki tarafının üçüncü kuvvetini alıp kökü kaldırıyorum. sekiz artı iki kök x eşittir dördün kübü altmış dört. sekizi karşıya gönderirsem iki kök x altmış dörtten sekiz çıktı elli altı. elli altıyı ikiye bölersem kök x eşittir yirmi sekiz. X'i bulmak için kökten kurtarmam lazım. Bunun için de her iki tarafın karesini alıyorum. X eşittir yirmi sekizin karesi yedi yüz seksen dört. Yani cevap Bursa. kırk birinci soruda x kare eksi y kare artı dört x artı iki artı üç ifadesinin çarpanlarından biri hangisidir demiş. Şimdi x'leri kendi arasında düşünelim. X kare artı dört x. Eksi y kare artı iki y'yi de eksi parantezine alarak yazalım. Y kare eksi iki y. Peki bu artı üç ne olacak? Bakalım tam kareye benziyor mu? X kare artı dört x'te dört ikinin iki katı. Ben bunun yanına ikinin karesi olan dördü yazarsam bu ifade x artı ikinin karesi olacak. Y kare eksi iki y'de iki y, e, y ile birin çarpımının iki katı. Dolayısıyla ben bunun yanına birin karesi olan biri yazarsam bu ifadede y eksi birin karesi olacak. E tabi burada artı dört var. Önüne eksi yazdığım için bu eksi bir. E dört ile eksi birin toplamı da artı üç yaptığı için sonuçta problem ortadan kalkmış olacak. Demek ki verilen ifadeyi ben x artı ikinin karesi eksi y eksi birin karesi biçiminde yazabiliyorum. Artık bu iki kare farkına dönüştü. İki kare farkında tabandaki ifadeleri bir topluyorum, bir çıkartıyorum. Toplarsam x, eksi, x artı iki ile y eksi biri toplayacağım. Çıkartırsam x artı ikiden y eksi biri çıkartacağım. Çıkartırken de aradaki eksiği dağıtacağım. Eksi ile y'yi çarptım eksi y, eksi ile eksi biri çarptım artı bir. Düzenliyorum. X artı y artı iki eksi birden artı bir, x eksi y artı iki artı birden artı üç. Bu iki ifadeden hangisi seçeneklerde var? X eksi y artı üç, yani cevap Ceyhan.